Herkese merhaba. Prusya Krallığı ile başladığımız serinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölümde Alman İmparatorluğu'nu kurmuştuk. Bu bölümde ise şurada hemen göstereyim. Alman Federasyonu'nu kurmaya çalışacağız. Rusya'dan nasıl bu toprakları alacağız bilmiyorum ama bir şekilde alma zorundayız. Alman Federasyonu kurmak istiyorsak bunu yapacağız. Ama öncelikle Hollanda'yı ve içimizdeki Lüksemburg'u yemek istiyorum. Hollanda geçen bölümlerde bize saldırmıştı, arkamızdan vurmuştu diyebiliriz. O yüzden ona da haddini bildirip topraklarımıza katacağız. Öncelikle hemen bir Lüksemburg'a savaş ilan ediyorum. Zaten tek turda düşecektir, yani asker basabileceğini bile zannetmiyorum o ekonomisiyle. Bakalım, evet tek turda düştü. Sadece beş bin askerimizi kaybettik. O da sıkıntı değil. Şimdi hemen Hollanda sınırına dizileceğiz. Hollanda savaştaymış bu arada. Hemen bir bakalım. Norveç ve Fransa ile savaşta. Tamam, onları def ettiği anda biz de onun ülkesine girebiliriz. Her sınıra on bin asker koyacağım. Yani Hollanda güçlü bir ülke, bir milyon nüfusu var. Tabi burada bir milyon nüfusu yoktur. Başka yerlerde vardır ama oradan ordu getirebilir veya getirmiştir. Bilemeyiz. Evet, sınırlara askerlerimiz dizildi. Denizden getirebileceği askerlere karşı denize de asker koydum. Yani bize hiçbir türlü zarar vermesini istemiyorum. Savaşımızı ilan ediyorum. Ve onun sadece buradaki toprakları ile ilgileniyorum. Başka yerdeki toprakları bizi ilgilendirmiyor. Bize sadece şu anlık Avrupa toprakları lazım. Evet, ilk turumuzu geçtik ama iki toprakta saldırı yapmayı unuttum. Sıkıntı yok. Bakalım, başarılı saldırılarımız gayet başarılı, güzel. Denizden şu anda çıkarma yapmayacağım. Burada on bin falan askerimizi kesmiş. Demek ki denizden çıkarma yapmayı deniyor ama orada askerimiz var tabii ki. Şurada sadece iki yüz seksen tane askerimiz kaldı. Oraya hemen bir takviye yapalım. yirmi bin askeri oraya takviye ediyorum. on yedi bin orduyla da başkente giremiyormuşuz buradan. Adalara girebiliyor muyuz? Yok. Şuradan direkt o zaman denizden başkentine saldırıyorum. Büyük ihtimalle alacağız. Bakalım, evet aldık. Hemen adalarda saldıralım. Tamam, bize buradaki topraklar yeterli. Hemen barışımızı atacağım. Yıldızımız büyük ihtimalle yetiyordur. Yani yetmek zorunda. O kadar büyük devletiz. Tamamdır, hepsini aldık. Barışı attım. Kabul etti mi? Etti. Gayet güzel. Şimdi artık Rusya Savaşı için hazırlanacağız. Şu anki duruma baktığımızda Osmanlı bayağı bir küçük kalmış. Şu an hala savaşıyorlar. Yani Osmanlı hem Rusya ile hem İngilizlerle savaşta. Ruslar da hem İngilizlerle hem Osmanlılarla savaşta. Hepsi birbirine karşı savaşta. Osmanlı ve Kaçar Hanedanı'na destek verebiliriz. Yani Rusları itme, Rusları itmeleri için, yani Rusları zorlasınlar ki biz onu arkadan daha rahat vuralım. O yüzden ikisine de biraz para gönderiyorum. Şimdi öncelikle kaç tane sınırımız olduğuna bakmalıyız. Ona göre bir asker basabiliriz. Hemen sayalım. Toplamda on sekiz tane sınırımız var. Bu her sınıra yirmi biner asker dizmek istiyorum. Yani bunu rahat rahat kaldırabileceğimizi düşünüyorum. Bu yüzden de bize üç yüz altmış bin kişilik bir ordu gerekiyor.
Rahatlıkla üç yüz altmış bin askeri çıkarabileceğimizi düşünüyorum. Her topraktan beş altı bin, hatta bazı topraklardan dokuz on bin asker çıkabiliyor. Hemen basalım o zaman ordularımızı. Şimdi üç yüz altmış bin kişilik ordu bastık. Bunu sınırlara dizeceğiz ama bizim denize de ordu çıkarmamız lazım. Rusların burada da toprağı var. Elbette ki bize denizden çıkarma atacaklardır. Denize de toplamda yüz yirmi bin ordu çıkaralım. Şu üst tarafa da asker koymamız gerekiyor. Buradan da gelebilirler çünkü. Bir yüz yirmi bin asker, o yüzden hemen basabiliriz. Evet, denizlerde de otuz biner askerimizi yerleştirdik. Artık denizden de bize saldırı yapamayacak. Hemen sınırlara askerleri dizmemiz lazım. yirmi biner dizdik mi gayet yeterli olacaktır. Sınırlara askerlerimizi dizdik. Şu an Rusların biraz Osmanlı'yı itmesini bekleyeceğim. Ondan sonra biz saldıracağız. İtebileceğimi bilmiyorum ama aslında Osmanlı'ya destek de veresim de var. Ama paramız eksiymiş şu an, yeni gördüm. Bakalım ordu bize çok fazla masraf oluyor. Mecburen savaş açma zorunda kalacağız. Şu teknoloji puanı da ordu bakanlığı yine verelim de etkisi olmayacak. Biraz daha tur geçelim o zaman. Tamam, Osmanlı geri itildi. Savaşımızı direkt ilan ediyorum. Bu ordulardan kurtulmamız lazım aslında. Bu yüzden savaşı ilan ettim. Rusların bizden nüfusu da ekonomisi de daha fazla olsa da bizim kadar ordu basabildiklerini düşünmüyorum. Çünkü yıllardır savaştalar. Hemen direkt bu topraklara doğru ilerliyorum. Bize gereken bu topraklar ama daha fazlasını alabilirsek al- almaya çalışacağız tabii ki. Bazı topraklardan saldırı yapmıyorum. Orada asla bölmek istemiyorum. Zaten yirmi bin biraz düşük bir sayı kalabiliyor ama çok sınır olduğu için daha fazla da dizemiyoruz. Mecburen bir yerde ordu böleceğiz ya. Burada şuraya beş bin yollayalım üstte, daha fazla gitmesin. Diğer yerde on beş bin. Hemen saldırılarımızı başlatıp bir bakalım. Başarısız saldırı olacağını düşünmüyorum. Daha hemen asker getiremeyecektir buraya. Evet, neredeyse hiç asker getiremedi. Sadece bir iki yerde direnmeye çalıştı. O da nafile. Şu aşağı tarafta yine ordumuzu bölmek zorunda kalacağız ama bu yirmi binliği tekrar aşağı çekeriz. Burada kırk bin kişilik bir ordumuz var. O ile devam etsin. İleride onu böleriz. Evet, ikinci turumuza şimdi geçeceğiz. Bakalım karşımıza asker getirebilecek mi? Şu anlık asker getiremiyor. İlerliyoruz gayet güzel bir şekilde. iki üç binlik askerleri getiriyor. Onlar da bizi yavaşlatmayacak. Yanlışlıkla bir tur geçtik. Şöyle şuradaki adalara bir giriş yapalım. Tamam. Buradan da şu adalara kadar hepsini bir sekiz bin askerle almaya çalışalım. Bu topraklar da Osmanlı'nın bu arada. Şöyle farklı yeşil renkte gözükenler. yirmi bin kişilik ordu geride kalmış. Onu da hızlıca bir geri çekmeye çalışalım. Budapeşte'ye de giriyoruz bu arada, önemli bir toprak. Burada askerimizi bayağı bir bölme zorunda kaldı. beş biner kadar böldük. Ama gerideki askerlerimizi getirerek bu sorunu çözebiliriz.
Şu üstten de ilerlemelerimize devam edelim. Buralarda biraz asker çıkaracağını düşünüyorum. Çünkü daha önemli topraklar burası onun için. Bize yüz iki yüz askerle saldırmaya çalışıyor ama tabii ki hiçbir şey yapamayacak. Zaten yapamadı da. Biz ise onun topraklarına on biner yirmi biner ordularla giriyoruz. Ama çok fazla ordumuz geride kalıyor ya böyle. Biraz geriye çekmeliyiz. Şurada ortalama bir yüz bin kişilik ordu geride kalmış mesela. O yüzden bir tur bekleyebiliriz. Şu otuz sekiz bin buraya gelsin. yirmi bin yarısı üste gitsin. Yarısı da hatta hepsi üste gitsin. altı bin aşağı gitsin. on dokuz bin de gelsin. Böyle hepsini sınıra çektikten sonra tekrar savaşı başlatmayı düşünüyorum. Ama şuradan ilerleyebiliriz. Tamamdır. Bir iki tur bekleyeceğiz böyle. Zaten asker getirebileceğini ben hiç sanmıyorum. Tamamdır. Saldırılarımıza tekrardan başlayabiliriz. Üstte biraz az asker var. Şu dört binlik topraktan saldırı yapmayacağım o yüzden. Direkt diğer topraklardan saldırı yapıyorum. Şu an Rus topraklarında çok kolay bir şekilde ilerliyoruz. Ben bu kadar kolay olacağını tahmin etmiyordum. Ama savaşta epey bir yorulmuş olduğunu tahmin ediyorum. Bu arada şu an şuradaki aldığımız topraklar büyük ihtimalle birazdan Osmanlı'ya geçebilir. Çünkü onun topraklarıydı normalde. Evet, saldırılarımıza devam ediyoruz ama gittikçe ordularımızı bölmek zorunda kalıyoruz. Sınırlar daha da genişliyor. Çok daha fazla ilerlemek istemiyorum aslında. Ama karşımıza ordu çıkarmadığı için de ilerleyesim geliyor tabii ki. Evet, saldırılarımıza devam ediyoruz. Son saldırılarımız olabilir. Karşımıza bir ordu getirdiğinde hemen pes edebiliriz. Ama başkentine de çok yaklaştık. Saint Petersburg neredeyse dibimizde diyebiliriz. Üst tarafta da ilerlemelerimize devam ediyoruz. Saint Petersburg'u alıp bitirebiliriz. Yani bu da Ruslar için utanç kaynağı bir şey olur oraya aldığımızda. Evet, burada artık iki tur içinde Saint Petersburg'a, Rusların başkentine girmiş olacağız. Ondan sonra da savaşı noktalayabiliriz. Şu an sadece bu sınırdan ilerleyeceğim. Hadi. Tamam, bize saldırı yapıyor ama karşılık verebiliyor mu? Aslında düzgün bir karşılık veremiyor. Ve Saint Petersburg'u artık elimize geçirdik. Rusya'nın şu anda yüzde otuz beşini işgal etti diyebiliriz. Bakalım bize kaç tane yıldız veriyorlar. üç yüz yetmiş yıldız. Toplamda kaç yıldız yer almışız? Toplamda ise beş yüz otuz yıldızlık bir toprak almışız. Öncelikle bize gerekli olan buradaki toprakları almak istiyorum. Şimdi Polonya topraklarını alabiliriz. Saint Petersburg'u da almak istiyorum. Hatta alalım, böyle seçelim. Oradan buraya doğru toprakları alalım. Evet, topraklarımızı seçtik. Şu an sınırlarımız bu şekilde gözüküyor. Tabii barışa atalım, ondan sonra bakalım. Barışı zaten kabul edecektir. Evet, kabul etti. Şu an bakalım Alman Federasyonu kurabiliyor muyuz? Kuramıyoruz. Neden barışta değiliz diye gözüküyor. Kim savaş ilan etmiş? İspanya, yani direkt kabul edecektir. O kadar ordumuz var. Etti mi etti, tamam.
Şu an bin paramız olmadığı için Alman Federasyonu'nu kuramıyoruz. Yani yok böyle bir rezillik. O kadar toprak aldık. Bin paramız yok. Paramız bir milyon eksi de şu an. Orduları bir yere toplayıp orada bir ordu kampı yapmamız lazım diyeceğim. Ama onun için bile paramız yok. Şu orduları denizden çekerse belki artıya geçebiliriz. Bilmiyorum. Arkadaşlar orduları başkente değil ikmal kampı olan bir yere çektim. Başkentte ikmal kampı önceden yapmamışız. Şu anlık otuz dört binlik bir gelirimiz var. Hemen hızlıca geçelim turları. bin para lazım. Evet, gayet güzel, paramız artık artıya geçti. Buradan hemen geliyorum. Alman Federasyonu kuruyorum. Ve kurduk. Artık Alman Federasyonu olduk. Bundan sonra bir şey var mı? Var. Kutsal Roma İmparatorluğu. Belki de bunu da kurabiliriz. İzlenmeye ve yorumlara göre değişir. Şu anlık ülkenin rengi de sarı oldu. Sarı olarak kalabilir. Yani güzel duruyor, kötü durmuyor. Artık yeni aldığımız toprakları da asimile etmek biraz zor olacak. Bu arada Rusya ile Osmanlı barış yapmış. Osmanlı böyle topraklarda kalmış. Biraz değişik olmuş. Doğu Anadolu'yu vermiş diyebiliriz. İleride belki Osmanlı ile ittifak olup tekrardan Ruslara saldırabiliriz. Ama şu an değil. Şu an biraz daha güçlenmemiz lazım. Hala dördüncü sıradayız bu topraklara sahip olduğumuz halde. Birinci Birleşik Krallık, ikinci Çin Hanedanı, üçüncü ise Amerika. Neyse, o zaman bu videomuz bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.